Hayda. Ay taşındınız, kurtuldum diye seviniyordum. Yine kapımdasın. Ne istiyorsun Zehra?
Sen gelsene bir benimle.
Ne var?
Şimdi artık ben senin bu havalarını hiç yemiyorum, yemeyeceğim de. Canım Nazancığım. Şöyle bir şey söyleyeyim. Hani şu senin burası kafe mi? Yok efendim cappuccino'muz yok falan. Bütün o lafları sana yedireceğim. Bana sütlü cappuccino yapıyorsun bebeğim. Artı bir de ev alıyorsun.
Ne saçmalıyorsun sen?
Bana ev alıyorsun dedim.
Ev. <laughs> Hayır burası hayır kurumu mu tatlım? Ha? Hadi canım hadi. Hadi Allah versin başka kapıya. Hadi, hadi.
Yavuz'a ne olduğunu biliyorum.
Ne olmuş Yavuz'a?
Şimdi sana küçücük tatlı bir hikaye anlatacağım. Tamam mı? Siz güzel Yavuz'u aldınız, öldürdünüz. Kıtır kıtır kesip o sıcacık battaniyeye sardınız değil mi? Bunları step by step ben Ejder'in bilgisayarında seyrettim yavrum. Ya. Onun için cappuccino içmekten vazgeçtim. Ben bir ev istiyorum. Mesela ne bileyim böyle 400 bin liraya falan. Anladın mı? Aşağısı kurtarmaz. Ne senin ne benim. Tamam mı canım? O evi istiyorum yoksa polise giderim. Ne oldu kız? Kan mı geldi?
İşte şimdi bittin Nazan. Ay bu işin sonu kesin hapis. Allah nasıl baş edeceğim ben bununla? Bitmiyor, dertler bitmiyor. Biri geliyor, biri gidiyor. Of!
Nazan, hayırdır? Rüyanda mı gördün beni?
Ya Ejder, Ejder sen ne yaptın? Ha? Zehra her şeyi biliyor. Şimdi bittik. Ya bu kadın benim bütün servetimi almadan durmayacak. Biliyorum bunu.
Nasıl öğrenmiş ya? Nasıl? Allah kahretsin. Ben uyuyordum, yanıma geldi böyle bir sürü şey. Bağır bağır, ben rüya mı gerçek mi anlayamadım ki, böyle bir şey dedi, battaniye dedi. Ah ah.
Ay sen ne geniş bir adamsın. Yani kadın seni uyandırıyor, sana anlatıyor ama sen uyumaya devam ediyorsun.
Ya ben öyle oluyor uyuyunca, uyanamıyorum öyle bir anda. Ama sen panikleme, merak etme, ben şey yapacağım, halledeceğim onu. Tamam, söz.